Bu soru hem kısaltma yani participle bilgimizi hem de ikinci boşlukta tense bilgimizi ölçmektedir. İkinci boşlukta "what your budget is" ifadesi sorunun zaten present bir context'te verildiğini göstermektedir. Bu nedenle tense bağlamında B ve D seçenekleri ilk önce elenmelidir. İlk boşluk düşünülürse kısaltma yapılarında aktif, pasif durumuna dikkat etmek gerekir. Boşluğun arkasında the types of media şeklinde bir nesne verildiği için ilk boşlukta kısaltma aktif bir kısaltma olmalıdır. Bu nedenle E seçeneği de elenmelidir. Geriye kalan A ve D seçenekleri arasında to kısaltma kurallarını hatırlamak gerekir. Soru kökü bu kısaltma kurallarını da barındırmadığı için A seçeneği de elenmelidir. Bu nedenle doğru yanıt D seçeneğidir.